Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Bu nasıl bir güzelliktir Vefa? Of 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 of.
Ya muhtarım, bunun giyinecek bir şeyi yok mu ya? Şu tipe bak Allah'ın aşkına. Hayır, köy yeri bura. Karımız var, kızımız var.
Git konuş şununla, düzgün bir şeyler giyinsin. Ne öyle köy meydanında dal budak dolanıyor? Vallahi günah bizim de boynumuza olur. Öbür dünyada yanarız alimallah.
Ya cahil cahil konuşmayın ya. Ne biliyorsunuz ya? Belki büyük şehirde çalgıcı kıyafetleri böyledir. Çalgıcı? Çalgıcı.
Allah aşkına ne yapıyorsun Cihangir ya?
Korkmam bile çok tatlı öğretmen hanım. Size büyük şehirden hediyeler aldım. Taktıkça beni hatırlarsınız.
Yalnız ben hediye kabul etmiyorum kimseden prensip olarak. Boşuna zahmet etmişsin.
Yalnız büyük şehirde bu bir adettir. Siz de büyük şehirli olarak bunu bilmeniz gerekiyor. Size İstanbul'daki anılarımdan bahsetmiş miydim?
Maalesef. Hem de birkaç kez.
Allah Allah. Peki nişan başında yaşadığım ünlülerle diyaloglarımdan bahsetmiş miydim?
O Nişantaşı olmasın sakın.
Olur olur, o da olur. Bak sana ne anlatacağım. Bir gün yolda yürüyorum, bu kalabalık çarşılar falan var ya. Sağa döndüm, ne var karşımda? Kasap var. Kasaba girdim, içeride kim var? Sibel Can. Hemen espriyi patlattım orada. Kasap Et Derdinde Sibel Can. Şimdi komik olmadı ama orada çok komik. Millet yıkıldı ya.
Biraz daha çalışırsan komik olacak. Neyse görüşürüz.
Son 3 yılda nohut ekim oranlarında ciddi artışlar oldu. Ayrıca bu yıl ilimizde leblebi ihracatında artışlar bekleniyor.
Efendim Cihangir. Canım ne yapıyorsun? Sesini bile duymadığın adamı nasıl seviyorsun anlamıyorum.